What will win in a drag race between the new Audi S3, Mercedes-AMG A35, the BMW M135i and the Volkswagen Golf R?
Yeni Audi S3, Mercedes AMG A35, BMW M135i ve Volkswagen Golf R arasında yapılacak bir drag yarışını hangisi kazanır?
Well, we're going to find out by racing them about a quarter mile.
Bunu onları 400 metre boyunca yarıştırarak öğreneceğiz.
I'm Matt Watson, watching Carwow.
Ben Matt Watson ve carwow'u izliyorsunuz. Audi S3 2 litrelik 4 silindirli turbo şarjlı benzinli bir motora sahip.
The Audi S3 has a 2-litre 4-cylinder turbocharged petrol engine with 333 horsepower and 420 Nm of torque.
333 beygir güç ve 420 Nm tork üretiyor. 4 tekerlekten çekişli 7 vitesli çift kavramalı otomatik şanzıman ile eşleştirilmiş.
It's mated to a 7-speed dual-clutch automatic gearbox with all-wheel drive. The car weighs in at 1,610 kilos and costs from £44,455.
Otomobilin ağırlığı 1610 kilo ve fiyatı 44.445 pound.
The Volkswagen Golf R has a similar 2-litre 4-cylinder turbocharged petrol engine, but here it makes 320 horsepower and 420 torque.
Volkswagen Golf R benzer bir 2.0 litre 4 silindirli turbo şarjlı benzinli motora sahip. Ancak burada 320 beygir güç ve 420 Nm tork var.
It also has a 7-speed dual-clutch automatic gearbox with all-wheel drive, but the Golf weighs less than the Audi at 1,525 kilos, also slightly cheaper, starting from £43,455.
Ayrıca tüm tekerleklerden çekişli 7 vitesli çift kavramalı otomatik şanzımana sahip. 1525 kilo ile Audi'den daha hafif. Ayrıca 43.455'ten başlayan fiyatlarla biraz daha ucuz.
The BMW M135i has a 2-litre 4-cylinder turbocharged petrol engine, 306 horsepower and 450 torque.
BMW M135i 2 litre 4 silindirli turbo şarjlı benzinli motora 306 beygir gücüne ve 450 Nm torka sahip.
It has an 8-speed automatic gearbox with a torque converter and all-wheel drive.
Tork konvertörlü 8 vitesli otomatik şanzımana ve 4 tekerlekten çekişe sahip.
The car weighs in at 1,525 kilos and costs from £44,070.
Otomobilin ağırlığı 1525 kilo ve fiyatı 44.070 pound.
Finally, we come to the Mercedes-AMG A35, which also has a 2-litre 4-cylinder turbocharged petrol engine with 306 horsepower and 420 torque.
Son olarak Mercedes AMG A35'e geliyoruz. 2 litrelik 4 silindirli turbo şarjlı benzinli motora sahip. 306 beygir güç ve 400 Nm torka sahip.
It has an 8-speed dual-clutch automatic gearbox and all-wheel drive.
Araç 8 vitesli çift kavramalı otomatik şanzımana ve 4 tekerlekten çekişe de sahip.
It weighs in at 1,570 kilos and costs from £46,000 starting.
Ağırlığı 1570 kilo ve başlangıç fiyatı.
In the Volkswagen, we have race driver Sam.
Volkswagen'de yarış pilotu Sam var.
So, Sam, your car definitely looks the sportiest.
Sam, senin araban kesinlikle en sportif görünen araba.
Well, I think you've got bright white paint, blue brake calipers.
Parlak beyaz boyan ve mavi fren kaliperlerin var.
It is the sportiest version of the VW.
Bu VW'nun en sportif versiyonu. Evet, hepimiz bunu biliyoruz ve seviyoruz değil mi? Golf R bence bu serinin Goat'ı gibi bir şey. Bu işi en uzun süredir yapıyor ve domine ediyor. Bakalım bu BMW'ler oyunlarını geliştirip beni alt edebilecekler mi?
Well, that was fine talk.
Güzel konuşmaydı. BMW ne düşünüyorsun?
BMW, what do you reckon?
BMW'ler her zaman düşündüğünüzden daha hızlıdır yani, değil mi?
BMWs are always faster than you think, though, aren't they?
Kesinlikle öyleler ve diğer tüm hot hatch'lerin renkleri beni biraz hayal kırıklığına uğrattı.
They certainly are, and I'm a bit disappointed by the colours of all these other hot hatches.
Yani bunların coşkulu karizmatik arabalar olması gerekiyordu ama siz monotonlaşmışsınız yani.
These are supposed to be exuberant, charismatic cars, and you've got them blooming monotone. Look at my bright blue car!
Parlak mavi arabama bakın, işte bir hot hatch yani böyle görünmeli.
This is what a hot hatch should look like. Not that Golf.
O Golf gibi değil.
Actually, you know, I think the Golf sporty, but the Mercedes have the most wings going on.
Aslında biliyor musunuz, bence Golf oldukça sportif görünüyor ama Mercedes'in en çok kanadı var.
Yeah, that's right.
Evet doğru, bunları ne zaman yolda görsem aa bak bu bir A45S diye düşünüyorum.
Whenever I see these on the road, I always think, oh, look, there's an A45S. And then I see the back and I see the two exhausts rather than the four, and then I see badge.
Sonra arkayı görüyorum ve 4 yerine 2 egzoz görüyorum ve sonra rozeti görüyorum.
But it does a good job, I think, of impersonating like the range top.
Ama bence en üst modeli taklit ederek iyi bir iş çıkarıyor ve bu yani daha fazla siyah olamaz yani, değil mi?
And this one, I mean, it couldn't get any more black, could it?
Her şeyi siyah yani. Ortam aydınlatmasını da siyah yapabilirim yani.
Everything about it is black. I might set the ambient lighting to black as well.
It's very loud.
Çok öldürücü ve bence genel olarak bu Audi en sakin görüneni.
And I think overall this Audi looks the most sedate, but I've got a feeling it's going to pack the biggest punch, just because it's the newest.
Ama en büyük darbeyi vuracakmış gibi bir his var içimde. Çünkü en iyisi.
Now we go to the sound test.
Şimdi ses kontrolüne geçiyoruz.
Everyone windows down so you can hear.
Herkes camları indirsin ki duyabilirsiniz. Golf'ü bir dinleyelim.
But let's have a listen to the Golf.
Bu benim hoparlörümden mi geliyor?
I don't know what's coming through the speaker.
Hoparlöründen ne geliyor bilmiyorum.
I don't think you've got a crap exhaust.
Üzerinde boktan bir egzoz olduğunu sanmıyorum. Yani BMW'yi dinleyelim.
Let's have a listen to the BMW.
Not bad.
And Rory.
Oh! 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 Oh!
Sanırım hızlıca hangisinin sesinin daha iyi olduğunu söyleyeceğiz.
I think quickly we'll say which one the car sounds the best. So I'm going with the Mercedes.
Ben Mercedes'i seçiyorum. Sen?
Sam?
Evet, onda patlamalar ve sesler vardı.
Nick?
Yeah, hands down Mercedes.
Mercedes kazandı, evet. Rory, bizi şaşırtma.
Rory, don't surprise us.
It's Mercedes.
Mercedes. Siz ne düşünüyorsunuz?
What do you think? Let us know in the comments.
Yorumlarınızda bize bildirin.
Anyway, doesn't matter sounds the best, quickest over the quarter mile.
Her neyse, hangisinin daha iyi göründüğü önemli değil. Önemli olan 400 metrede hangisinin daha hızlı olduğu.
Let's get it on. Now, before you all start saying, oh, Matt's going to win always fix yourself car.
Hadi başlayalım. Şimdi hepiniz Matt bu yarışı kazanacak, her zaman en hızlı arabaya biner demeden önce öncelikle drag yarışlarımızı bir gözden geçirin.
First of all, go back to our drag races. I don't
Ben her zaman en hızlı arabaya binmiyorum. İkinci olarak en yeni arabaya binme eğilimindeyim.
Secondly, I tend to go in the newest car just because I want to present the new car.
Çünkü yeni arabayı sunmak istiyorum. Yani ben bir otomobil gazetecisiyim yani, değil mi?
Right? But the newer car does often
Ancak en yeni araç genellikle en hızlı araç olma eğilimindedir. Çünkü üreticiler araçlarını rakipleriyle kıyaslarlar. Bakalım Audi kıyaslama yapmış mı yani?
Oh, very close to Sam.
Come on!
That BMW's gone. The Golf R's ahead.
Woohoo!
I'm not going to catch this Golf R.
Yeah! Ah! Ah!
Ooh, very interesting.
Uuu, çok ilginç. Şimdi bu benim görüşüm.
So, this is my take on it.
BMW çizgiden gerçekten iyi çıktı.
The BMW left the line really well.
Tork konvertörlü şanzıman kalkışta gerçekten iyi.
There was no delay.
Yani gecikme yok. Ancak Sam kedi gibi tepkileriyle çift kavramalı şanzımandaki hafif gecikmeyi hesaba katmayı başardı.
However, Sam, with his cat-like reaction, was able to factor in the slight delay in the dual gearbox. He did a better job of that than me.
Benden daha iyi bir iş çıkardı.
I think this car was quicker, but Sam was just better.
Bence bu araba daha hızlıydı ama Sam daha iyiydi. Aksi takdirde Audi kazanırdı.
Otherwise, the Audi would have won. So we'll have another go, see if I can do a better job.
Bir kez daha deneyip daha iyi bir iş çıkarıp çıkarmayacağımı göreceğiz.
Sorry, Rory, how are you doing over there with the Mercedes?
Pardon Rory, Mercedes'te nasıl gidiyor?
<laughs> Yeah, I'm okay.
Evet, iyiyim.
I think I launched pretty well, to be honest, but I think I'm a little bit down on power and I might be among the heaviest.
Dürüst olmak gerekirse oldukça iyi bir kalkış yaptığımı düşünüyorum ama sanırım biraz güçsüzüm ve en ağırlar arasında olabilirim. Yani evet, sonuncu oldum.
So yeah, I came last.
So we have another go.
Bir kez daha deneyelim. Üçün en iyi ikisi. Evet, şimdi starta atlama şansım nedir?
What's the chances if I now jump to this?
Muhtemelen herkes
Probably everyone goes, oh, again and again.
Matt kazanana kadar tekrar tekrar yapmak istiyor diyecektir. Öyle olması gerekmiyor. Ben sadece bu arabaya adil bir şans vermek istiyorum.
Necessarily, I just want fair shout, because I think
Çünkü bence o Golf'ten daha hızlı. Yani Sam'in tepkisi daha iyiydi sadece.
Sam's reaction. Neck and neck with Sam on the line.
<laughs> That 1-2 shift was good.
What's going on with the Golf R in pole past?
Oh!
Come on! <laughs>
Çok yakındı Sam. Tam olarak aynı anda çıktık. Aslında BMW'nin arkasındaydı.
Behind the BMW.
Evet, kalkışta pek iyi değil. O araba çok daha iyi olsa bile. Yani çok iyi değil. Eğer tüm fanboylar Nick'i azarlamaya dahil olmak isterlerse bu beni çok mutlu eder.
Involved in just berating Nick, that would make me very happy.
Nick'i azarlayamazsın. Yani en iyi şekilde kalkış yaptı. Zamanlaması çok iyiydi. Arabada aslında daha iyi bir kalkış yaptı. Bence ikimiz de kalkışa biraz karışıyoruz. Halbuki bu tam üstünde ama sonuçta bu ikisi daha hızlı. Mercedes neredeydi Rory? Yani onu göremedim.
And where was the Mercedes, Rory? I couldn't see it.
Jack geldiğinde freni bıraktım bu sabah ve sonra yani kalkış çakıldı ama dürüst olmak gerekirse gücüm yok. Bu yüzden hepinizin yarışını izledim.
Power, to be honest, so I watched you all have a race.
Üçün en iyi ikisi değil mi?
Not that I don't
İstatistikleri bilmediğimden değil ama senin ve benim beygir gücüm ne? Olay şu, bende 333 var, sende 10 beygir daha az. Ama bu araba seninkinden 100 kilo daha fazla. 100 kilo nerede? Büyük ağır toplarımda. Tamam, gidelim. Tamam, yani aslında bu sadece profesyoneller amatörlere karşı. Pekala, hazır mısın sen? Jüri atlayışı izlemeye hazır olun. Birimiz atlamak zorunda.
No, we both nailed it! And that BMW's off again!
Yes! Come on, BMW, that was even better than last time!
I don't think I'm going to get him.
Come on!
Come on! Just easy ahead!
Bu BMW kalkışın en iyisi. Hadi bunu ortaya koyalım. Kimin kazandığını bilmiyorum Sam. Sanırım tam olarak ne olduğuna bakmamız gerekecek, değil mi?
What exactly happened, don't you?
Evet, beni geçtiğini hissediyorum. Bilmiyorum yani, tabii hile yapmadıysan. Nick'in şerefine iyi işte. Yine de kaybetti ama aferin. Bu arabada yaptığım en iyi kalkıştı ve senin Sam kendini beğenmiş bir şekilde bana bakarak geçmeni bekliyordum. Ama o zaman endişelendiğini söyleyebilirim çünkü onun yerine Mat'e bakıyordun.
Staring at Matt instead.
Peki sonra tam olarak ne oldu? Ağır çekim aksiyon tekrarı Audi'nin Volkswagen'i çok küçük bir farkla geçtiğini gösteriyor. Her iki araç da 12.9 saniyelik 400 metre süresiyle çizgiyi geçiyor. BMW 13.1 saniye sürdü ve Mercedes AMG sonuncu oldu. 400 metreyi tamamlaması 13.2 saniye sürdü. Aracınızı hızlı, kolay ve adil bir fiyata mı satmak istiyorsunuz? O zaman carwow'a gidin ve 4000'den fazla güvenilir satıcının çevrim içi bir açık arttırmada teklif vermeye hazır olmasını sağlayın. İlk olarak anında yaklaşık bir değerleme almak için aracınızın ruhsatını girin. Ardından devam etmek istiyorsanız bize biraz daha ayrıntı verin ve birkaç fotoğraf yükleyin.
Aracınız için adil bir rezerv fiyatı belirlemenize yardımcı olacağız. Bunu satmaktan mutlu olacağınız minimum miktar olacaktır. Bunu yaptıktan sonra arabanızı çevrim içi bir açık artırmaya sokacağız.
Once you've done that, your car online auction. When the auction's over, we'll let you know the result, and the dealer with
Açık artırma sona erdiğinde sonucu size bildireceğiz. Ve kazanan teklifi veren bayi kolay ödeme ve aracınızın ücretsiz olarak teslim alınmasını sağlamak için sizinle iletişime geçecektir. Ankete katılan satıcıların %93'ü carwow aracılığıyla bekledikleri fiyatı veya daha fazlasını aldıklarını söyledi. En iyisi de tamamen ücretsiz olması. Bu videonun açıklamasına ve sabitlenmiş yoruma sizi doğrudan 4000'den fazla satıcının arabanızı teklif vermeye hazır olduğu carwow'a götürecek bir bağlantı koydum. Ya da şu anda ekranın sağ üst köşesinde görünmesi gereken açılır banner'a tıklayabilirsiniz.
in the top right hand corner of the screen now.
Alternatif olarak Google'da Help Me carwow yazmanız yeterli. Aracınızı hızlı, kolay ve adil bir fiyata satmanıza yardımcı olacağız. Videoya geçelim.
So rolling race, just have your car in like auto, comfort, whatever it is.
Rolling yarışı. Arabanızı otomatik, konfor ya da her neyse ona getirin. Sanırım bunda otomatik.
Auto on this, I think.
I may have swallowed a tit.
Aa, kuş tüyü yutmuş olabilirim. Merak etme, Zane muhtemelen bir tatlıya koyabilir.
Put it in a dessert, probably.
Ben göremiyorum yani, ya motor bloğunda ya da ben çarpmadım.
I can't see it, so either it's in the engine block or I didn't hit it.
Kaputu aç ve biraz bak.
See.
Eğer KFC kokusu alırsam o zaman bir sorunumuz olduğunu anlarız.
If I smell KFC, then we know we've got a problem.
Orada bir şey yok Rory. Nerede bu lanet şey? Şu anda gerçekten ne oluyor?
What is in time?
Yay!
İçeride kuş parçaları mı var?
No, it's just a C63 engine in there.
Hayır, orada sadece bir C63 motoru var.
Okay, everyone, let's do a racing mile an hour,
Pekala millet, rolling yarışı yapalım. Saatte 80 km ile 800 metrede. Arabalar konforlu ve vites kutusu normal otomatik olsun.
gearbox. 3, 2, 1, go.
3, 2, 1, başla.
Oh my God, this was just...
Where's that Golf gone? Look at him go!
There's a massive pause. Look at it just haul on that BMW. Golf's gone though. It was almost like your gearbox was in sport, Sam.
Neredeyse vites kutun sporda gibiydi Sam. Hayır, E yazıyor, görebilirsin. İki kere kontrol ettim ama yani hayır.
Maybe
Belki de sadece ağır olduğu içindir. Bu yüzden asla tam olarak konfor modunda değildir. Çok büyük bir gecikme yaşadım bu arada.
I had a massive delay.
Gazı kökledim ve daha önce 10'a kadar sayabilirdim yani.
I floored the throttle and I could have like
BMW çok daha iyi değildi. Ama bu onu geçti ve şimdi Mercedes'i bu modda olduğunu bile unuttum yani.
the BMW was much better, but I've now forgotten that the Mercedes is
Oldukça unutulabilirim ama evet. Yaşlanmış tekme ve ardından daha az beygir gücü, daha fazla ağırlık silindir yarışını kazanmak için iyi bir reçete değil yani. Vites kutusunu denklemden çıkaralım. Tam spor manuel modda geçeceğiz. Yine aynı saatte 80 km hız 800 metrede. 3, 2, 1, başla.
Oh, it's pulling good. Don't need to shift up, look. My goodness.
Oh, this is much closer. Oh, but he's still blooming quicker. Look at him go.
It's rapid, this thing.
Bu açıktı. Bu Audi kesinlikle daha hızlı değil mi? Bu çok daha hızlıydı yani, değil mi? Evet, işte bu yüzden kazanıyorum. Çünkü en yeni arabayla gidiyorum yani. Bakın, benden nefret etmeyin lütfen. Fren testi. Fren testi yapmadan önce biraz temizlik yapalım. Ne diyeceğimi tahmin edebilir misin sen?
Can you guess what I might say, Sam?
Jack'in frenleme üzerinde çalışması gerektiğini mi? Hayır. Rory bir şeyler kazanabilir mi? O da değil. Sence ne olabilir?
It might be.
Golf R'ın gerçekten iyi frenleri ve iyi bir vites kutusu var. Ve sürücü neyi yapmayacak?
Not going to.
Elindeki hedef hakkında çok fazla düşünmeyecek ve sadece mümkün olduğunca verimli bir şekilde yapmaya çalışacak.
No
Kulakçıkları çekmek yok, tamam mı? Normal bir insanın yapacağı gibi yap yani, tamam mı? Önlerine bir şey çıktığında frene basarlar. Söz mü?
They just hammer on the brakes, okay?
Söz veriyorum. Pekala, şimdi saatte 160 km hızla bir fren testi yapacağız. Başka bir drag yarışı izlemeyi tercih ederseniz yukarıda açılır banner'a tıklayın ya da QR kodunu takip. Tamam, acil duruş için çizgiye gelin ve sen kulakçıklarla hile yapmak yok. Hayır, kesinlikle olmaz. İşte çizgi geliyor. Sam, umarım kulakçıklarla hile yapmamışsındır. Yapmadım ama çok emin değilim. Şimdi sinir bozucu çünkü yapamadığımı kanıtlayabilirdim ama Z kamerası kapandı. Filmi bitmiş olmalı. Benim sözüme güvenmek zorundasınız. Yani kulakçıkları kullanmadım, tamam mı? Herkesin çok gerisindesin. Yani yalan söylemiyor olsan iyi edersin. Yalan söylemiyorum. Bu araba frenlemede çok iyi. Sam'e güvenmiyorum. Neyse ki arabada muhtemelen farkında olmadığı alternatif bir açımız var. O yüzden aşağı inip inmediğine bir bakalım.
Look whether he paddled down while braking.
Go back one.
What do you see?
Her neyse, Golf R kazandı. Çok büyük bir fark yarattığını sanmıyorum. Sonra BMW, Audi ise sonuncu oldu. Üçüncü olmak güzel, neredeyse kazanmak gibi. Podyuma hoş geldin Rory. Şu bronz kupayı uzatsana. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenin. Bize arabalarını ödünç veren arkadaşlara teşekkürler. Onları sosyal medyada takip edin. Yani gerçekten minnettarız. Carwow biraz daha araba verin gibi şeyler söyleyin, tamam mı? Başka videolar izlemek isterseniz video pencerelerine tıklayın ve bu arabaların 400 metre sürelerini şimdiye kadar drag yarışı yaptığımız diğer her şeye kıyasla nasıl olduğunu görmek istiyorsanız carwow kutusuna tıklayın. İzlediğiniz için teşekkürler.